Ben sana hep git dedim. Ama ben her sana git dediğimde aslında içimden gözlerimi sımsıkı kapatıp sana sarılmak geçti hep. Çünkü ben sana sarıldığımda kendimi çok iyi hissediyorum. Evet diyorum. Ben bu adamla bir ömür geçiririm. Başka hiç kimseye, hiçbir şeye ihtiyacım da olmaz. Ben bu adamla her yere giderim. Her şeyin üstesinden geliriz beraber. Ben bu adamla ölürüm diyorum. Murat, ben artık kararımı verdim. Bedeli ne olursa olsun. Ben bu adamı yanımda istiyorum.
Gülizar.
Dedim Gülizar. Gerçekten karşı koymaya çok çok çabaladım. Boş ver dedim. Bırak dedim. Ama kalbim aklımı yendi babaanne. Kimselere ses etmedim. Hiç kimseye itiraf etmedim. Kendime bile. Senin hiçbir şey hakkın yok Gülizar dedim. Murat'ı sevmeye de. Ne diyorum ya?
Bir dakika, yok bir şey canım.
Ya
Ya bir git şunun peşinden.
Murat hemen gel. Gülizar'ı alman lazım.
Böyle öğrenmeni istemezdim. Ulan iki insanın birbirine aşık olması, sevmesi günah mı? Babaanne.
Sen aşık mı oldun dedin ha?
Mine Hanım, Ya
Aşık mı oldun dedin? Evet. Dur, dur, dur. Hayır.
Mine Hanım kurban olayım ya.
Niye? Hayır. Hayır.
Planlı yaptın sen. Her şeyi planlı yaptın. Ben hiçbir şey planlamadım. Ben sana hiçbir zaman zarar vermek istemedim.
Hayatım mahvettin, öldüreceğim seni. Bırak beni.
Mine Hanım kurban olayım ya.
Bırak Murat aşkına. Hayır. Öldüreceğim. Al şunu götür.
Mine Hanım tamam.
Bırak diyorum sana.
Tamam.
Bırak şunu götür.
Mine Hanım.
Sen benim hayatımla oynadın.
Mine Hanım.
Sen benim mutluluğumla oynadın.
Özür dilerim.
Bırak benim elimden.
Sen benim
Mutluluğumla oynadın. Hayriye Hanım'ın yüreğine indireceksiniz. Durun.
Mine.
O melek yüzü. Melek yüzü.
Oradan da bir şeytan var senin.
Hayatımı mahvettin benim. Yok. Hayatımı mahvettin.
Hayriye Hanım'ı
Sen bir şeytansın. Seni öldüreceğim.
Mine.
Öldüreceğim seni.
Mine. Kendine gel.
Mine. Mine. Niye ama?
Kendine gel.
Kızım ama kendini harap ettin. Yapma. Yapma kızım yapma. Yapma. Babaanne özür dilerim. Ben gerçekten hiçbir şey isteyerek bilerek yapmadım hiçbir şey.
Sus! Yıkıl karşımdan.
Hadi bebeğim gel.
Kendine gel.
Durun.
Kendine gel.
Durun. Gidiyor.
Gel canım.
Gitti kız gitti. Gitti Tuğrul gitti.
Ay.
Hadi.
Soğan mı getireyim koklatırız?
Ben bir şey istemiyorum. O kızı öldürmek istiyorum.
Taksi çağıracağım ben, hastaneye gidiyoruz.
Gidin bırakın.
<coughs> Gülizar, Gülizar senin bir an evvel evi terk etmen gerekiyor, tamam mı? Her şey durulsun, sakinleşsin. Ben seni arayıp haber vereceğim. O zaman gelirsin eve, tamam mı? Ben şimdi Murat'ı aradım, gelecek o birazdan burada olur.
Bırakın. Niye arıyorsun Murat? Ben Fettah falan giderdim diye. Ya yanlış yanlış mı yapacağım?
Ne demek yanlışı yanlışla mı düzelteceğim? Tabii ki Murat yanında olacak. Sevdiğin insan elinden tutacak. Şu an senin ona ihtiyacın var. Ben bilirim doğrusunu. Hadi yürü bakayım. Hadi, hadi çabuk. Çık, çık, çık.
Gülizar, iyi misin?
Murat, Murat hadi çabuk olun. Bir an evvel al götür onu. Ben buraları toparlamadan da sakın gelmeyin, tamam mı? Hadi. Murat, bunun dermanı sensin. Güldür yüzünü. Hadi.
Kızım nasıl?
Sakinleştirici verdik, uyuyor. Şimdilik iyi. Psikiyatristiyle de görüştüm ben biraz önce.
Doktor gelip görüşecek miymiş Mine'yle?
Hayır, biz gerekli müdahaleyi yaptık. Ama en kısa zamanda Mine Hanım'ı görmek istiyorlar. Sizin de bildiğiniz gibi borderline kişilik bozukluğu olan insanlar bir anda hayatlarını karmaşaya çevirebilirler. Ya siyah ya beyaz düşünürler. Aradaki seçenekleri görmezden gelirler ve reddederler. Uçlarda ilişkiler yaşarlar. Birkaç dakika içinde manik ya da depresif pozisyonlar alabilirler. Hayatlarını istedikleri gibi sürdüremezler. Özellikle Mine Hanım gibi ilaç tedavisini yarıda bırakan hastalarda ise bu krizlerin artması olağan.
İlacı mı bıraktı Mine? Senin bundan haberin var mı anne?
Hayır, benim haberim yok. Ben alıyor sanıyordum. Peki emin misiniz? Kendisine sordunuz mu?
Yaptığımız kan tahlillerine göre uzun zamandır kullanmıyormuş. Aynı zamanda 6 aydır da psikiyatristine gitmediğini öğrendik.
Öyle bakma Tuğrul. Mine ile Muazzez ilgileniyordu. Hem her şey yolundaydı.
Acilen terapi ve ilaç tedavisine başlamasını sağlamanız lazım.
Biz ne gerekiyorsa yapacağız. Torunumla bizzat ben ilgileneceğim. Emin olun.
Geçmiş olsun.
Ya sen ne biçim annesin ya?
Anneliğimi sorgulamaktan men ederim seni.
Bence sen kendini sorgula. Öz çocuğunla bu kadar ilgilenirsen kafayı yer o da. Lafa bak, Muazzez ilgileniyormuş. Muazzez ilgileniyor ne demek ya? Bu kızın annesi sen misin, Muazzez mi?
Tuğrul'cum, canım sen gel böyle.
Çok havalı değil mi ya? Bu Mine'den var ya acayip bir film karakteri olabilir aslında.
Ah, ne vardı sanki? Sığamadı oğlunun evine. Ah, sanki kaçıyor sepetçi çiftliği. Tövbe tövbe. Aa, oğlum.
Anne, siz ne oldu? Değirmendeydiniz.
Aman oğlum, bilmiyor mu babanı? Duramadı yerinde. Eşyayı, göçü yığıverdi evin önüne. Geçsene.
Aa, hayırdır kızım? Sen de mi geldin? Hoş geldin.
Hayırdır anne. Hayırdır. Ben sevdiğim kızı getirdim sana.
Başımla beraber yavrum. Başımla beraber.
Hiçbir şey yoktu. Yoktu. Evet. İlaç yüzünden olamaz bu. Başka bir şey oldu. Bu derecede kriz geçirdiğine göre. Hayriye Hanım. Kızıma ne yaptılar o evde? Siz oradaydınız.
Evet babaanne ya. Ne geçti bunların arasında hakikaten? Yani kızı sevmiyor tamam da Mine öyle saldıracak birisi değil.
Yok bir şey oldu.
Var bir şey. Gene torununuzu koruyorsunuz. Gözlerinizi böyle kaçırdığınıza göre. Siz bilirsiniz. Nasıl olsa Mine uyanacak. Ona sorarız ha? Ondan öğreniriz.
Rabbim büyük sınıyor Hayriye kulunu. Doğru bildiğim yanlış, yanlış bildiğim doğruymuş meğer.
Babaanne, dolandırma lafı. Açık konuş.
Mine doğru söylüyormuş oğlum. O kadar dedi evladım. Ben konduramadım. Kabahatim büyüğüm bende. Herkesin her şeyi bilmeye hakkı var. Gülizar şeytana uymuş. Burada tutulmuş. İkisini gördüm, Rabbim affetsin. Mine de olanları duydu.
Ben anlamıştım zaten o ikisinin arasında cazcuz bir elektriklenme olduğunu.
Layıklarını bulmuşlar. Ama benim kızım anlamaz ki. Doktorun söylediğini duydunuz. O sağlıklı kararlar veremez. Ya o iki sefil yüzünden canına kıyacak benim kızım.
Allah korusun.
Nelere sebep olduğunuzun farkında mısınız ha? Ellerinizle bir canavar yarattınız. Göz göre göre benim kızımı uçurumdan attınız. Bu timsah gözyaşlarına hiç inanmıyorum. Rica ederim buradan gidin. Gidin ve artık beni çocuklarımla yalnız bırakın.
Anne.
O çok sevdiğiniz, gurur duyduğunuz torununuzun yanına gidin artık.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.